Şşş. Biri geliyor lan. Çavuş! Çavuş biri geliyor.
Kim bu be?
Şuna baksana, terörist bu be.
Dur! Yaklaşma!
İndirin silahları. Ben Astsubay Celil Keskin.
Adam astsubayım diyor çavuş.
Ne astsubayı be? Bal gibi terörist bu. Böyle numaralar az mı gördük oğlum?
Bombacı olabilir. Yaklaşma dedim!
Dur! Yere çök! Çök yoksa ateş edeceğiz!
İndirin lan silahları. Kordonun namını duymadınız mı oğlum? Benim lan Kordon Celil, çaylaklar.
Durmuyor bu çavuş. Niyeti kötü bunun.
Dur!
Ulan derdi ne bunların? Beni terörist sandılar. Durun! Ateş etmeyin. Teslim oluyorum. Komutanınızı çağırın.
Hala durmuyor bu çavuş.
Bizi oyalıyor. Yaklaştırmayın. İndirin şunu!
Çök çök!
Dur! Çök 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 çök!
Tamam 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 tamam. Bakın aslanlar. Ben Astsubay Celil Keskin. Bana hemen komutanınızı çağırın. Çok önemli.
Ben de binbaşı Şekip Yavuz.
Unutmayacağım lan seni çömez. Yaktım lan çıranı.
Ne oluyor burada asker?
Bir terörist yakaladık komutanım. Silahlı bu, bombacı olabilir.
Bu yönde istihbarat geldi az önce generalden. Atın bunu hücreye.
Asteğmen, teröristler geliyor.
Herkes gözünü dört açsın. Hadi görev yerlerinize.